Şöyle bir şey sorayım ben sana. Şimdi son yıllarda ilginç iddialardan birisi de Şah İsmail'in Kürt olduğu.
Şimdi bu
Safevilerin Kürt olduğu daha doğrusu. Yani bu da yoğun olarak söyleniyor.
Şimdi bu soruya önce şöyle bir cevap vereyim. Ee, bunu politik olarak almayın ama doğru bir cevap vermek istiyorum. Kürt tarihi ile ilgili bir problemden bahsetmiyorum. Bahsetmeyeceğim de. Çünkü hiç kimsenin tarihiyle ilgili bizim bir problemimiz yok. Herkesin tarihi makbuldür. Bundan sonra şunu söyleyeyim. Şah İsmail bir Türkmendir. Fakat e, Safevi tarihlerinde Safiyyettin Erdebili'nin dip dedeleriyle ilgili bir El Kürdi nispesi var.
Dipte ne demek abi?
Yani e, köken dede, dedeleriyle ilgili, daha, daha en eski atalarıyla ilgili bir El Kürdi nispesi var.
Eski yani en eski ataları. Aha.
Bu nispe bir kaynakta geçer, diğer kaynaklarda geçmez. Bundan dolayı bazı tarihçiler bunların Kürt kökeni, Şah İsmail'in değil, dikkatinizi çekerim.
Dedelerini.
Yani dedelerinin bir yerde bir e, Kürt nispesinden dolayı bunların Kürt olabileceğini söylemişlerdir. Fakat e, İranlı e, Şah e, Rıza Pehlevi'nin tarihçisi olarak da bilinen e, Kesrevi, e, Şeyh Safi ve Tebareş diye bir kitabı, kitabında bunu bu Kürt nispesi üzerinde uzun uzun durmuş ve olmadığını da ispat etmiştir. Fakat ne yazık ki rahmetli Faruk Sümer, Safevi Devleti'nin kuruluşunda Anadolu Türkmenlerin Rolü adlı kitabında bu e, Şeyh Safi ve Tebareş'e atıf yapar, Şah İsmail'in Kürt olabileceğini söyler ama tahmin ediyorum o makaleyi anlamamıştır. Çünkü Kesrevi olmadığını söylüyor.
Hmm.
Ama o ona dayanarak olduğunu söylüyor. Şah İsmail'in annesi Uzun Hasan'ın kızıdır. Alemşah Begüm.
Ne güzel isim değil mi?
Evet.
Alemşah Begüm. Çok güzel. Begüm zaten hanımefendi.
Ne güzel bir isim.
Kraliçe, kraliçeye mi karşılıyor? Prensesi.
Prenses gibi.
Evet, onu karşılıyor.
Kraliçe prenses.
Begüm.
Alemşah Begüm.
Evet. Alemşah Begüm. Şah İsmail'in ana dili Türkçedir. Daha bunun ötesi ne söyleyebilirim yani? E, babası Şeyh Haydar, Şah İsmail, e, Uzun Hasan'ın e, yeğenidir. Kız kardeşinin oğludur.
Uzun Hasan nereli? Japon mu?
Hayır efendim, Uzun Hasan Halis Muhlis Bayındır Türkmenlerinin padişahıdır ya.
Söyle diye söylüyorum ya, evet.
Yani bunların tabii ki siz bu soruyu sormakta haklısınız. Coğrafyanın düzgün görülmesi gerekiyor.
Hocam, şu gelen soruları sen sorsan, görsen delirirsin.
Bunların bulunduğu
Bu halde mi izlersin?
e, sabırla tabii anlat şey yapmak gerekiyor.
Ben tam yansıtmıyorum.
Yani cevaplamak da gerekiyor, anlatmak da gerekiyor ama Kürtlükle hiçbir ilgileri yoktur. Olsa söyleriz. Bunda da hiçbir sakınca görmüyoruz.